Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'nde kuralar çekildi. Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti ile Toplu Konut İdaresi işbirliği ile kentteki gazeteciler için yapımına başlanılan dairelerin sahipleri çekilen kura ile belirlendi. Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı İbrahim Ay, "Biz göreve gelirken bir söz vermiştik. Toplu konut projesini hayata geçireceğiz diye. Bugün de bu gururu, bu sevinci yönetimimle birlikte yaşamaktayım" dedi.
Türkiye Cumhuriyeti Toplu Konut İdaresi'nin Gaziantep'te yaptırmış olduğu Gazeteciler Cemiyeti Basın Evleri Sitesi projesinin hak sahibi ve konut belirleme kurasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın İbrahim Aybey'i kürsüye davet ediyorum. Alkışlarınızla.
Toplu Konut İdaresi'nin değerli temsilcileri, değerli noterimiz ve siz sevgili meslektaşlarım, değerli aileleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Sevgili meslektaşlarım, bugün gururluyum, mutluyum, en az sizin kadar heyecanlıyım. Çünkü konut problemi bu sektörün kanayan yarasıydı. otuz yıldır konuşulan ama bir türlü hayata geçirilemeyen bir konut projesi vardı. Biz göreve gelirken söz vermiştik. Toplu konut projesini hayata geçireceğiz diye. Bugün bu gururu, bu sevinci yönetimimle birlikte yaşamaktayım. Bildiğiniz gibi Şehit Kamil bölgesinde Beylerbeyi'nde yüz yetmiş iki adet üç artı bir, yüz doksan iki adet iki artı bir dairenin kura çekimi birazdan sizlerin önünde çekilecektir. Toplu konutu defalarca toplu konut alanımızı, dairelerimizi gezdik. Toplu konut dairesi Aksay firmasına ihale eden firma, yani e, bizim şansımızda mı diyeceğim, üç yüz altmış beş gün ihale daha bitimine tarih varken yedinci ay gibi kısa bir sürede bize teslim edecek. Yani yedinci ayda inşallah Allah'ın izniyle yine bu salonda anahtar teslim töreni yapacağız. Toplu konutta gezdiğimizde gördük. Yani toplu konut yaptığı segmentlerin en üst seviyesinde işçiliğe önem vermiş, kaliteli malzeme kullanmış, her şey detaylıca düşünülmüştür. Bu projenin gerçekleşmesinde en büyük desteği sizlerden aldık. Nifak sokanlar oldu, ara karıştıranlar oldu ama biz kulağımızı tıkadık, duymazdan geldik, onlara kucak açtık, saygı duyduk. Toplu konut projesi çok emek verildi. Bu proje kolay meydana gelmedi. Bu proje gerçekleştirirken yaşadıklarımı ve yönetimimin yaşadıklarını inanın yazsak kitap olur. Ama biz herkese saygı duyduk, doğru bildiğimizi yaptık. Bugün o mutluluğu sizlerle birlikte ben de yaşıyorum. Bu toplu konut projemizin yapılmasında emeği geçen başta Başbakan Yardımcımız Sayın Mehmet Şimşek'e, yine AK Parti Genel Sekreteri ve Gaziantep Milletvekili Abdülhamit Gül Bey'e, bakanlığı döneminden bugüne bizlerden her zaman desteğini esirgemeyen Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin'e, değerli milletvekillerimize, ilçe belediye başkanlarımıza, TOKİ'mize ve emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, az önce dediğim gibi toplu konut projesi bu sektörün en önemli ihtiyaçlarından biriydi. Gaziantep sanayisiyle, ticaretiyle, kültürüyle, gastronomisiyle her geçen gün büyüyen marka bir şehir. Biz bu değişime ayak uydurmak zorundayız. Kendimizi geliştirmek zorundayız. Çağa ayak uydurmak zorundayız. O nedenle birlik ve beraberliğimizi artırarak devam ettirmeliyiz. Gaziantep basın yönünden de zengin bir şehir. Ama güç birliği yapmamız lazım. El ele vermemiz lazım. Bu salonda o bütünlüğü bugün görebiliyorum. Bu salonda bugün muhabirinden tutun dağıtıcısına kadar matbaada çalışan, ben ona gizli kahramanlar diyorum. Biz ev, bizler evlerimizde yatarken geceleri çalışan matbaada emekçi kardeşlerimiz var. O karda kışta dağıtım yapan arkadaşlarımız var bugün aramızda. Yani bu ekibin montajcısından hepsi bu salonda mevcut.
Onların hepsine ayrım yapmadan Gazeteciler Cemiyeti yaptığı bir proje ama A kurum olsun, B dernek olsun hiç kimseye ayrım yapmadık. Adaletli bir şekilde her gelen toplu konut projemizden faydalandı.
Çekiniz.
Etkinleştir düzenlemeyi, etkinleştir.
yüz elli dokuz.
Evet. Turgay Çalışkan burada mı efendim?
Konutu yüz on dokuz.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz başkanım, sağ olun.
altıncı C bir blok, altıncı kat kapı numarası yirmi altı. Hayırlı uğurlu olsun. birinci C bir blok, üçüncü kat kapı numarası on sekiz.
yüz kırk beş.
altıncı C bir blok, birinci kat kapı numarası yedi. Bakalım ne çıkacak.
yüz otuz dört.
dokuzuncu B bir blok, üçüncü kat kapı numarası on beş. Kalabalık geldi.
yetmiş beş.
Bakalım ne çıkacak sen? yedinci B bir blok, birinci kat kapı numarası yedi. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mutlu mesut etsin.
yüz dört.
sekizinci B bir blok, birinci kat kapı numarası dokuz.
yüz üç.
beşinci C bir blok, üçüncü kat kapı numarası on beş. Güle güle oturun.
yüz kırk altı.
Cengiz Bey.
yüz altmış iki.
yedinci C bir blok, dördüncü kat kapı numarası on sekiz. Hoş geldiniz. Hani az alkışın şu anda.
yüz.
beşinci C bir blok, ikinci kat kapı numarası on iki. İkinci kat on iki.
iki. doksan.
doksan. altıncı C bir blok, dördüncü kat kapı numarası on yedi. Hayırlı uğurlu olsun.
yüz dokuz.